Merhaba arkadaşlar. Biz bugün güzel bir tane oyun parka geldik, değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyun parkına geldik. Deniz size orayı gösterecek.
Evet.
Hadi bakalım neredeymiş?
Şuradan bak arkadaşlar, çok yüksek. Şu yüksek. Ne bileyim. Hızlı mı?
Çok hızlı.
Evet. Hızlı deyince. Arkadaşlar. Ben
Evet, böyle zorlu bir parkurdan geçiyoruz.
Şurada şöyle bir geçeyim. Bir de arkada kalmış geçeyim. Şimdi altımızda krokodil. Şimdi bunların üstüne basmak lazım. Çünkü aşağıda köpek balığı var. Kazandım turu. Şuradan çıkıyoruz. Arkadaşlar bence önce sen kay, tamam mı?
Tamam. Burası çok kalabalık oldu.
Çok kalabalık.
Tamam. Devam et.
Bakın size şurayı göstereyim.
Tamam. Orayı gösteririz arkadaşlara sonra.
İşte bunlarla çok hızlı gidiyorlar. Bakın şimdi.
Oy oy oy.
Çocuk takla atıyordu. Değil mi?
Şimdi önce ben mi gidiyorum?
Evet, ben burada oturuyorum. Arkadaşlar bakın ne kadar hızlı gidiyor.
Evet arkadaşlar, önce ben gidiyorum. Bakalım bakayım nasılmış. Uy. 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 Çok hızlı bu arkadaşlar.
Bana bakın şimdi.
Şimdi Deniz geliyor.
Ben ta oraya geliyorum bak. Dikkat edin. Woo! Oy ay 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 ay.
Buraya kadar geldi. <laughs>
Arkadaşlar babam sallattı şuraya, değil mi?
Aha.
Sallandı biraz. Biraz. Aa, burada dev toplar var.
Burada büyük toplar var, evet.
Bu ne?
Bu ne?
Şark. Bu hiçbir şey yok. Ve şuraya bir atlayacağım. Çekil.
Bir dakika. Bunu çekeyim istiyorsan.
Arkadaşlar belki burası derindir, beni boğar.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar çok şuraya kadar geliyor. Ay çıkamıyorum arkadaşlar. Burası neymiş? Tuzak. Tuzak arkadaşlar, değil mi?
Aha. Evet, Deniz'i kaybedelim şimdi. Evet. Evet, Deniz kayboldu arkadaşlar. Aha buradaymış.
Arkadaşlar ben aşağı daldım.
Yüz bakayım topların içinde biraz, arkadaşlar görsün ne kadar çok top.
Saçımı ağrıtıyorlar.
<laughs>
Saçımı çekiyor.
Tamam, bir atlayabilirsin bak. Bir topların içine güzelce atla bakayım.
Şu.
Aha. Yo, yukarı çık, oradan atla.
Abi.
Sen çık, ben doldururum burayı.
Hayır düşüyorum. Allah. Oldu mu?
Aha.
Bak şimdi geliyor devam. Bu ne?
Aha, o makinenin.
He. Tıp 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 tıp.
Hoppala.
Ağrıttı bana.
<laughs>
Gel gidelim.
Hadi bakalım başka ne var mı?
Arkadaşlar çıkmam için ben çıkıyor. Çünkü şimdi şu bir kaydırak çok.
Bura bebeklerin şeyi. Buradan gidiyorsun parkuru.
Parkur. Parkur bebek ya. Ben hep parkur. Bakın bebekler böyle gidiyor. Adam burada çok. Oy düşüyor. Bakın arkadaşlar zor bir parkur var. Ben ama burada proyum, pro. Yani şu an çok çok kaygan.
Hoppala.
Bebek gibi uçuyor.
Aha.
Biraz uçuyor ama. Şuraya bir geçelim. Alo.
Ha, burada bunlarla şekil yapıyorlar. Koltuk yapıyorlar. Motorlar var.
Gideyim mi?
O sana göre biraz küçük değil mi?
Evet. Bence de çünkü burada hiçbir şey yok.
Hadi yukarıdakilerine bakalım biraz.
Ben biraz 5 yaşındayım, daha büyüküm. Bunlar benim için bebek küçük. Bunlar da benim için bebek.
Yukarı Deniz buradan. Yukarıya.
Hadi gidelim. Ben şu hafif yerine gidelim.
Ne var burada? Araba parkuru.
Ay bu olmuyor. Çalışmıyor bu. Nerede çalışıyor? Bilmiyorum. Acaba. Nerede ya?
Aha, burada. Tamam, şimdi çalıştı.
Nerede abi?
Arabayı buradan bırakıyorsun. Yok. Ha? Aha, burada şeye çarpıyor buna.
Ne?
Ona çarptığı için gitmiyor.
Nerede açtın sen?
Ya da o araba olmuyor.
Ha?
Ya da başka bir araba lazım.
Gel şu, dur, nerede açtın sen? Şu.
Orada.
Kapatalım bir şurayı yapalım. Nasıl olacak bu?
Bas bakayım.
Ama şey rampa lazım.
Tamam, bas bir yere, oluyor mu?
Ay uçtu.
Ay, araba uçtu.
Uçtu gitti. Şurada felaket bir yarış var.
Aha, bu otobüs belki bunun içindir. Yok, o da olmuyor. Yok, bunlar olmuyor.
Hayır. Şu. Uçuyor ama. Burada rampa lazım çünkü.
Deniz, son bir kez kaymak istiyor musun?
Hayır. Şuraya bir gidelim.
Hadi gir bakalım.
Yok arkadaşlar, bunun havası da
Havası var, dolu yok. O zaten hep öyle Deniz, o havası var. Girebilirsin.
sallanıyor ama.
Zıplayacaksın işte.
Duydun mu bunu?
<laughs> Duydum duydum da bu bebekler için, büyükler için olmadığı için.
Gel o zaman burada son bir kez daha kayalım ya. Oradan bir şey oynayacağız. <laughs> O araba çok büyük onun için.
Buraya gideceğim. Ne yapalım ne yapalım?
İstiyorsan son bir kez kaydıraktan kayalım. Videomuzu sonlandıralım. Kaydırağı mı istiyorsun bu taraftan?
Sen de gel. Önce sen kalk ki.
Evet, bu da başka bir parkur.
Tek bir tane. İşte ben şuradan çıkmayı denedim, yapamadım.
<laughs>
Arkadaşlar bence ben daha hızlı geldim babadan daha demin, değil mi?
Aha.
Ben de daha çok hızlı.
Ya da istiyorsan yarışalım.
Tamam, yarış. Yarış daha iyi. Ben hemen bir tanesini seçeyim, ben bunu seçtim. Bu çok hızlı gidiyor çünkü. Sen
Sen en köşeye geçseydin ben de bu köşeden oradan videoyu çekerdik. Evet.
Hayır, bu O şuraya.
En köşe. Aha.
O hayır hayır. Ben burada istiyorum. Burası çok
Tamam, hadi bakalım.
3.
Dur bir dakika. Evet, 1, 2, 3.
3, 2, 3. Ben kazandım.
Deniz kazandı yarışmayı. <laughs> Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet. Evet. Abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.